Anne! Anne iyi misin?
Yağız! Bu ne demek oluyor Yağız?
Anne? Sen hasta falan değilsin. Siz bana yalan mı söylediniz?
Oğlum, mecbur bıraktın beni. Bu mektup ne demek oğlum? Mektup bırakıp gitmek ne demek? Niye yaptın bunu?
Hem de elin evli barklı karısıyla.
Niye, niçin olduğu mektupta yazıyor zaten. Ben Eylül'ü seviyorum. Ölene kadar da onu seveceğim. O yüzden şimdi onunla gidiyoruz. Baş başa. Yeni bir hayat kurmaya gidiyoruz.
Nasıl işlemiş oğlanı pis yılan. Bunun hesabını sorarım senden Eylül.
Oğlum, bu bize yakışır mı? Evli kadınla kaçıp gidersen arkandan neler söylerler bir düşün. Yapma gözünü seveyim.
Resmen ahlaksızlık bu. Kadın evli, evli! Aklını başına topla!
Mecbur kaldığı için evlendi zaten. Sevdiği için değil.
Niye mecbur kaldı? Hamileydi çünkü. Heriften hamile kaldı. Sonra da evlendi adamla. Sen de tutmuşsun bu kadınla.
Yanlışım var baba. Eylül karnında benim çocuğumu taşıyordu. Onun kaybettiği bebek bizim de. İkimizin de. Koray'ın değil. Eylül'le bizim bebeğimizdi. İkimizin bebeğiydi.
Ama, ama niye gitti başkasıyla evlendi o zaman?
Babam yüzünden.
Ne saçmalıyorsun? Benimle ne alakası var?
Kızın kendisine de ailesine de etmediğini bırakmadın. Yalancı şahitlerle haklarını yedin. Evlerini bastın, onları tehdit ettin. Onları korkuttun baba. Eylül beni de senin gibi zalim zannettiği için evlendi o adamla. Mecbur kaldığı için. Herkes her şeyin farkında baba. Gider ayak boş yere kavga etmeyelim. Bu bir sahte bir evlilik. Koray Eylül'e elini sürmedi. O benim kadınım. Benim sevdiğim. Sırf sahte bir evlilik yaptı diye onu ortada bırakamam. O evlilik bozulacak. Ben Eylül'le yuvamı kuracağım. O kadar.
Eğer gidersen bir daha oğlum demem sana. Beş kuruş da para vermem.
İyi düşün. Ne ağalığın kalır, ne evlatlığın. Mirasımdan men ederim. Gözümde marabadan bir farkın olmaz o kapıdan çıkarsan. O kızla sersefil beş parasız yaşar gidersin. İyi düşün. İyi düşün. Aşk dediğin şey üç günlük eğlence. Sonra araba yok, ev yok, Adnan Ağa'nın balya balya harçlıkları yok. Ne oldu güzelim rüya? Kabusa döndü. El kızı parasız durur mu? Bir anlık heves için hayatını çarçur etme. Otur oturduğun yerde.
Oğlum. Bak baban doğru söylüyor. Hadi öp elini de barışın. Aramızda böyle tatsızlık olmasın. Heh. Hadi bize yakışmaz.
Önce sen şu anahtarı bir al.
Ne oluyor?
Acını dindiriyorum. Madem derdim para, şu paraları al. Şu kredi kartlarını da al. Bak. Bu kafenin anahtarı. Bunu da al. Hatta yukarıda bozukluklar var. Kumbarın içinde. Onları da al, tamam mı? Al ki hesap kapansın Adnan Bey. Ben sevdiğimin yanına gidiyorum. Hadi size eyvallah.
Oğlum! Oğlum!
Nermin teyzeciğim. Nermin teyzeciğim sakin olun, tansiyonunuz çıkacak. Ne olur sakin olun. Yağız sizi bırakıp gitmez hiçbir yere. Sakin olun lütfen.
Zırlayıp durma sen de. İki gün parasız kalsın da aklı başına gelir. Sonra yalvar yakar geri dönecek zaten. O zaman sorarım ona. Artistlik nasıl yapılıyormuş.